Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, hoş geldiniz. Bu videomuz TOFAŞ yani Şahin, Doğan fark etmez, Serçe, hepsi aynı. Kuş serisi araçların aynası nasıl değiştirilir? beş dakikada ayna değiştirmeyi sizlere göstereceğim. Özellikle de püf noktalarını. Videolarım, videomuza geçelim. Bir tane yıldız tornavida lazım. Aracımız doksan üç model Şahin. Hepsininki böyle. Kuş serisinin hepsi böyle. Şu vidayı, bir tane vidamız burada, bir tane vidamız içeride. Bunu sökmeden önce şu plastik vidalı kanalı olan plastiği söküyoruz. Bunu söktük. Bunu söktükten sonra matkap olsa daha hızlı olur. Ama ben tornavida ile göstereceğim. Çünkü herkesin evinde matkap yok. İki tane parça var burada. Bakın. Gördünüz. Bunu söktük. Bir parça da bu. Böyle bastırarak çıkarın, kırılmasın. Bu parça, iki tane parçamızı söktükten sonra bir tane vidamız var. Evet, biraz geri. Evet. Vidamızı söktük. Aynamız çıktı gördüğünüz gibi. Bunu geri takarken şu plastiği güzelce oturtturuyoruz. Şöyle gel. Güzelce oturtturduk. Geri çık. Oturtturduktan sonra bunu şu büyük delikten sokuyoruz. Soktuktan sonra şuraya gelir misin bu tarafa? Bakın. Şu şekilde oturtturuyoruz gördüğünüz gibi. Şu şekilde oturtturuyoruz. Kalıp gibi. O tarafa geç. Oturtturduktan sonra vida yeri burada zaten. Gördüğünüz gibi. Çok basit. Zor bir işlem değil. Bunu bu tarafa doğru alın ki İyice sıkın. İyice sıkın, korkmayın, kırılmaz. Kesinlikle kırılmaz. İyice. Artık dönmüyor. Geri. Dönmeyecek vaziyete geldi. Şimdi iki tane plastiğimiz var. Önce bunu takıyoruz. Bakın. Bu şekilde takamazsınız. Veya böyle. Bu şekilde falan takılmaz. Besbelli zaten. Şu şekilde sokuyorsunuz ve oturtturuyorsunuz. Oturdu. Şu an oturmuş vaziyette. Şimdi onu oturtturduktan sonra sıra buna geliyor. Bunu da böyle oturtturuyorsunuz. İkisi birbirine oturacak. Birbirini tamamlayacak. Tamamlamazsa olmaz. Tamamladıktan sonra arkadaşlar
Sen gördün mü?
şu şekilde bakın, vida yerini görmek için şöyle eğilir misin? Şöyle çeker misin? Görünüyor, bakın yuvası görünüyor. İkisini tutup çekebilirsiniz. Niye? Vida yerini rahat görmek için. Vida yerini şu an gördüm. Tam geçirdim vida. Yuvaya girdi. Bunu da çok sıkmayın. Çok sıkarsanız bu plastik parçaları kırarsınız. Tatlı sert. Bakın. Daha da sıkılır ama gerek yok. Çok da sıkmaya gerek yok. Bakın. Sallanmıyor. Ha, sallanmayacak vaziyete getirdiğinizden tamamdır. En son olarak bu parçamızı takıyoruz. Evet, taktık. Aynamız hazır. Oynadığı görünüyor mu aynanın?
Hı hı.
Gördünüz arkadaşlar. Bu kadar basit bir şey ya. Basit bir işlem. Zor bir şey değil. Gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu serinin devamını bekliyorsanız, istiyorsanız farklı model araçları bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı için.